Ve herkes takdir mi alacak Nuriye Hanım?
Harika. <laughs> Böyle bir zorunlu.
Yani herkes takdir mi alacak? Yani herkes doktor mu olacak?
Evet. Evet.
Herkes mühendis mi olacak?
Evet.
Ama herkes ahlaklı olması lazım.
Evet.
Amele de olsa.
Evet. Çok haklısınız.
Tabii onun için onu ihmal etmemek lazım. Biz o konuda toplum olarak hata yapıyoruz. Bütün çocuklar üniversiteyi okuyacakmış gibi öyle bir şey yok ki.
Yok öyle bir şey.
Tabii ki yok.
Çok haklısınız.
Ve eğitim konusunda bakın, anne babalara yönelik konuştuğumuz için sürekli söylüyorum. Anne babalar eğitimi diploma zannetmenin bedelini kendileri de çocukları da ödüyor. Çünkü eğitim diploma değildir ki. Biz bu şekilde çocukları yetiştirdiği zaman Türkiye'de, çok sevdiğim bir cümledir bu. 25'li yaşlarda ölüyor, 70'li yaşlarda gömülüyoruz. Çünkü okumayı bırakmak birazcık ölmektir diyor düşünürün birisi. Anne baba çocuğu öyle yetiştiriyor, çocuk üniversiteyi bitiriyor. Doktor, öğretmen, mühendis ne olursa olsun ama bitti eğitim hayatı. Okumuyor bir daha.
Evet.
Okumuyorsan, ilerleyemiyorsanız, gerilerseniz.
Evet.
Anne baba ne yapıyor? Babamız bizi zamanında okutmadı, okutsaydı ben neler yapardım. Şimdi niye okumuyorsun? Çünkü eğitim diploma almak zannediyoruz. Değil ki, eğitim kendini yetiştirmektir. Dünyada bunun birçok örneği var. Edison ilkokul 3'ten kovulmuştur. Peyami Safa ortaokul mezunudur. Bunları unutuyor anne baba. Kendini eğitmeyen başkasını eğitemez. Bunu da unutmamaları gerekiyor. Evde kendini eğitme alışkanlığını mutlaka anne baba kazanmalı ki biz çocukları kolay ikna edelim. Anneyi taklit etmek müthiş bir hayaldir. Bak bunu bazen abartı zannediyorlar. Gözlerimle gördüm. Oley ben kitap okumaya gidiyorum diyen çocuk gördüm ben. <laughs> Ama niye? Annesi deli gibi kitap okuyor. Annesinin en büyük keyfi kitap okumak çocuğun.
Kitap okumak.
Oley kitap okumaya gidiyorum diyor. Bilgisayarın başına oyun oynamaya koşar gibi kitap okumaya koşan öğrenci gördüm.
Bu mümkün yani.
Üç kardeş, üçü birden.
Ha, bak.